Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomu şu anda izleyenler varsa o yeni yüklendi. Saat 9. Ben açık renkleri yıkayacağım. Yarına çamaşırım kalmaması için. Yarına kurusun artık. Pazartesi atarım. Şöyle açık renklerimi göstereceğim az sonra. Önce Alo Universal keskin kokulu bir deterjanım var. Bunu tam buruma döküyorum. Açık renklerim. Bu kadar da açık renklerim çok birikmediğini söylemiştim. Boşluk var makinede. Programımız çok kirli olmadığı için zaten çok kirli değil. Şöyle kapak açık dursun, içerisinde deterjan koyacağım çünkü. Program B, hızlı program. Şimdi şöyle şu deterjanıma isim bulamadım. Ama bir yumuşatıcı karışımı yapacağım dediğim gibi. Ona bulacağım isim. Bunu bu yıkamada bitirmek istiyorum. Olmazsa bunu sonra çalkalarız arkadaşlar. Vazgeçtim. Şuna. Ekleyeceğim. Biraz da şu sabundan. Evet, sabundan da ekledim. Biraz beyazlar için olan Ariel daha esinti sıvı deterjanımdan ekleyeceğim. Evet, anca açabildim. Biraz bundan da gerçekten çok ferah bir kokusu var. Bunlarla bayağı köpürecektir.
Evet, makinama koyayım. Şöyle. Calgon ölçeğimle bir miktar daha Calgon. Ya sodayı mutlaka makinenizi kullanırken kullanmanızı öneririm. Şuraya bir miktar döküldü. Onu sonra şu kadar Calgon. Evet. Oh my god, taştı. Sıkıntı değil. Programım 50, hızlı programa bastık. Hemen başlatalım. Bunu sonra çalkalarız makineye su eklerken. Şimdi burayı izleyelim. İşte şu gördüğünüz gri değil. Makineye atarken gördünüz zaten. Bunu her zaman açık renklerle yıkarım, sıkıntı olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi çoğu açık yeşil bir pijamam vardı, o da içerisinde. Koyu yeşil şimdi onu koyu renklerle yıkasam olmaz. Beyazlarla yıkasam hiç olmaz. Açık renklerle atıyorum. Kalkonum da bitmek üzere. Yeni kalkonum var. Yumuşatıcılarımızı ekleyelim. Yıkama parfümümüzü de yapacağız. Ayakkabılarda çok az lavanta, bulut lavanta ekledim. Şu kadar falan olacak kadar ikinci durulama suyunda. Şurada Duru'nun okyanus ferahlığı sabunu ve çiçek tazeliği sabunu var. Bunlardan ben de Serkan abiden ilham alarak bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar bir şey unutmuşum. Makinemi hemen durduruyorum. Geri geleceğim.
Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Burada bir miktar Ariel'im var. Makinemi çalıştırmadım. Şimdi açıyoruz. Şöyle bir sarı bir havlum var. Şurada suyum. Şurada kalmaması için. O zaten tam bunun altındaki borudan gidecektir. Başlatıyorum. Ariel'imi de bitirdim. Evet. Şöyle burayı ayarlayalım. Bunları böyle koyalım. Bunları bir yıkarım ben. Şöyle yumoş amber ve Peros Yasemin ve neroli çiçeği. İkisini kombin yapacağım bunlara. Isıtmaya geçti sanırım, suyumu ekleyebilirim. Isıtmaya geçmemiş, suyunu alıyor. Güzel bir koku, amber. Biraz lavanta kokusu da almak istiyorum. Yıkama parfümünü lavantalı yapabilirim. Bu kadar yumuşatıcı yeter. Zaten makine tam dolu değil. Kombinlerim bu ikisi. Açık renkliler için. Bir de Ariel daha ekledim. Bir miktar. Sıvı deterjan olduğu için renklerine artacak bir durum yok. Biraz da yıkama parfümü suyuma lavanta. Şöyle gördüğünüz gibi yıkanıyorlar. Suyumu ekleyeyim.
Şimdi ben videomu durdurayım. Şu yıkama parfümü şişemin içerisine suyumu koyayım. Bundan biraz ekleyeceğim. Onu da göstereceğim. Bir de bir şişe daha su alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şöyle bir miktar suyum var. Onu ekleyeyim çünkü ısıtmaya geçti. Bakalım yıkamasına. Evet, yeterli bu kadar su. Çok köpürdü, sıkıntı değil. Yıkama sonuna kadar şuralara çıkar. Şimdi yıkama parfümümüze gelelim. Bornozlardan hafif bir lavanta kokusu da almak istediğim için. Şu çok güzel. Ben bu lavantanın kokusunu çok seviyorum. Konsantresini de, konsantre olmayanın da. Rengi de çok güzel. Mor renk veriyor. Bir miktar daha ekleyelim. Bir kapak oluyor. Tam olmasın. Biraz boşaltalım. Evet. Şimdi bunun eski yerini açalım. Devrilebilir, bu sıkıntı değil. Bu arada videomda 12 dakika olmuş. Bir miktar peros, yasemin ve neroli çiçeği ekleyeceğim. Yıkama parfümüne. Bu kadar yumuşatıcı bu çamaşırlar için yeterli.
Bu zaten lavantalısının kokusu bunun. Bu da pembesinin. Bulut'un tüm serilerini kullandım. Mavisini, pembesini. Ara sıkma da kesin köpüreceği için bir önce durulama için iyi olacak. Ara sıkmadan hemen makinenin yanına yere dökeceğim. Bir miktar daha lavanta. Çünkü yıkama parfümde hiç lavantanın kokusu yok. Baskın olarak neroli çiçeğinin kokusu çıkmış. Hafif bir miktar daha lavanta. Evet, videomu kapatacağım az sonra. O tak tak sesi de içerisine koyduğum geniş ölçeğinden dolayı. Evet, <laughs> ama elimden de düştü. Evet, tam şimdi alttan lavanta kokusu geliyor. Şuraya geldiğinde ekleyeceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.